Evet, güzel sabahlar. Hayırlı güzel sabahlar. Mutlu, umutlu, güzel yarınlar, güzel ülkemin güzel insanları, değerli gönüldaşlarım. Şöyle bir paylaşalım yayınlarımızı. Bu saatlerde sizlere merhaba diyeceğiz artık. Bundan sonra böyle. Ne yazık ki tekrar mı şey oldu? Düşürdüler. Evet. Bugün böyle güzel bir sabaha sizi güzel bir sabaha hazırlayacağız. Böyle ne derler? Umutlu, huzurlu. Günaydın Kemal. <laughs> Evet, şeyi dinliyordum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, çok kıymetli asrın liderimiz, ümmetin şeysi. Resmen bunu söyledi yani. Dedi ki, uzaya gidecek, uzaya gitme vasıflarına uygun insanları seçeceğiz insanlar arasından dedi ve uzaya göndereceğiz dedi. Çok heyecanlandık arkadaşlar. Ben mesela heyecanlandım şahsen. Sizde de böyle bir heyecanlanma oldu mu? Böyle içten içe bir böyle şey oldu mu? Heyecanlandınız değil mi? İçinize böyle bir şey kaçtı mı yani? Aa evet ya bak. Hani bizi şey almıyorlardı. Avrupa Birliği'ne almıyorlardı. Ne oldu Avrupa Birliği? Ne oldu? Bak biz uzaya gidiyoruz diye böyle bir hisse kapıldınız mı? Ben kapıldım şahsen. <laughs> Şimdi şöyle bir düşündüm arkadaşlar. O haberi okuduktan sonra değil, dinledikten sonra da diyor ki biz diyor uzaya diyor şey göndereceğiz diyor ama diyor gelecek nesillere diyor örnek olsun diye diyor. Yani yol göstersin diye diyor. Harika. Şimdi birkaç tane soru var. Yani onu izledim, birkaç tane soru geldi aklıma. O soruları sormak istiyorum. Siz de kendinize o soruları sorun. Cevabını bulabilecek biri varsa da cevabını dinlemeye hazırım. <laughs> Şimdi Sayın Hemşerim Recep Tayyip Erdoğan. Soru 1. Uzaya neyle gideceksiniz? Neyle? Dualarla mı uçacaksınız? Yani post uçuran hocaların hayır duasıyla mı uçacaksınız? Ya da Suriye'den getirdiğiniz mümin ve mümine kardeşlerin duasıyla mı uçmayı planlıyorsunuz? Nasıl yapmayı planlıyorsunuz? Çok okuyup, çok dua okuyup böyle mi uçacaksınız? Soru 1. Bilmiyoruz. Uzaya nasıl gideceğinizi Nasıl gideceğinizi merak ediyoruz sadece. Birinci merak ettiğimiz konu bu. Konu bu. İki. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Ya arkadaşlar, burada beni duyan bir sağlıkçı falan yok mu ya? Bir sağlıkçı, bir doktor, kimse yok mu arkadaşlar? Ya bu arkadaşımız, benim hemşerim delirdi. Yapacaklar. Asker bana şunu yapacak, asker bana bunu yapacak korkusuyla adam çıldırınk ya. Yani bayağı bildiğimiz çıldırdı yani. Yani bir tedavisi falan yok mu? Bu arkadaşa hani baksalar, bir ilgilenseler Mehmet Ali Bey, kimse yok mu? Bu arkadaşlar ilgilenecek. Şimdi gelir. Evet. Şimdi nasıl arkadaşlar? Şimdi geldi mi? Şimdi geldi mi şimdi?
Geldi. Ha, harika, çok güzel. Şimdi soru şu. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, tamam. Recep Tayyip Erdoğan baya baya çıktı. Açıklama yaptı. Dedi ki biz uzaya yolcu göndereceğiz dedi. Uzaya yolcu göndereceğiz dedi. Bayağı dedi bunu ya. Dedi ki uzaya gitme vasıflarına uygun birini göndereceğiz dedi. Ya Sayın Recep Tayyip Erdoğan, değerli hemşerim, uzaya gitme vasfı dediğiniz şey ne? İyi Kur'an okuması mı? Namaz kılmayı bilmesi mi? Ne? Diyelim ki iyi Kur'an okuyor. Orada kime Kur'an okuyacak? İyi namaz kılıyor diyelim. Mümin birini göndereceksin ya da mümine birini. Orada namazı hangi kıbleye göre kılacak? Şimdi bunlar önemli. Bunlar önemli. Abdesti nasıl alacak? Neyle? Hangi suyla abdest alacak? Sürekli teyemmüm mü alacak? Diyelim ki yani sizin müminlerin ve müminelerin perilerle, cinlerle, hatta müminelerin peygamberlerle bile beraber olmak gibi bir sapıklıkları var. Diyelim ki uzaya gönderdiğiniz bir mümine bacı orada rüyasında peygamberi gördü, birkaç kere beraber oldu. Nasıl boy abdesti alacak? Yani bunlar önemli sorular. Yani önemli sorular. Şimdi diyelim ki dindar, mümin ya da mümine göndermedin, CHP'li birini gönderdin. O zaman olmaz ki. Yani ilk uzaya giden CHP'li biri olur. Olmaz. Bu size yakışmaz. İşte Bay Kemal diyecek ki o zaman bak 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 uzaya bile ilk giden CHP'li oldu diyecek Bay Kemal. Bu da sıkıntı. Şimdi Recep Bey, sizi alkışlayanlar zaten bir başka vaka. <laughs> Bir başka vaka. Sizin söyleme şekliniz, söylediğiniz yer, onlar da bir başka vaka. Şimdi bizim kafamızda deli sorular var. Hatta trollerin, birkaç tane trollün sıraya geçtiğini duydum. Sıraya geçmişler. Diyorlar ki ben gideyim, ben gideyim, ben gideyim. Fatih Tezcan demiş ki beni gönderin. Beni göndertin. Şimdi Fatih, seni oraya gönderelim ama Fatihciğim, şimdi seni o tombul mabatla hangi mekik götürecek? Diyelim ki dualarla uçacaksın Fatih. O büyük mabadını uçuracak. O mabadı kaldıracak duayı kim edecek?
Nasıl olacak? Diyelim ki dua ettik, uçurduk. Nasıl konacaksın o mabatla? Mabadın çok büyük oğlum. Ağır ya, bayağı birkaç ton girir yani. Zaten o kadar büyük mabat olmasaydı sen ileri geri konuşamazdın. Yok Kemalistler şöyle, yok iki tanesinin kafasına sıktık, yok üçüncüsünün kafasına sıkıyoruz diyemezdin. Mabat var ki mabadına güvenerek bunları söylüyorsun. <laughs> Bu işleri yapıyorsun. Şimdi <laughs> Fatihçi ya da öbür fıstıkçı arkadaş. Almanya'da gurbetçi var ya, fıstıkçı, fıstık, kabuklu fıstık dolduracağım diyen arkadaş. Şimdi bir dakika. O arkadaşı aday gösterelim. O da vasıflara uygundur. O arkadaş gitti diyelim. Tamam. Uzaya gönderdik. Tamam, mümin kardeşimiz. İyi, güzel, namazı da kılar. Kıbleyi nasıl tutturur onu bilmiyoruz ama. Fıstığı nereden bulacak da doldursun şeyine, mabadına? Dedi ya, o da fıstık meraklısı. Mabada illa bir şey dolduracak yani. Ya fıstıkçı kardeş, ya mabat fıstık ya da herhangi bir şey, kabuklu ya da kabuksuz. Bak, kabuklu ya da kabuksuz bir şeyi, yediğin bir şeyi çıkartma yeridir mabat. Yani kabuklu ya da kabuksuz bir şeyi sokma yeri değil ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. O da o şekilde elenmiş oluyor. Yani uzaya gittikten <laughs> sonra orada kabuklu ya da kabuksuz herhangi bir şeyi mabadına doldurma imkanı yok. O da elendi. Şimdi diyelim ki bir mümin daha. Kürtajcı dedeyi göndereceksin. Şimdi kürtajcı dedeyi göndereceksin de oraya kürtajcı dedeyi göndersen şimdi dualarla göndereceğim diyeceksin. Kürtajcı dede küçük, kupkuru bir şey yani. Ona şimdi dua oranını ayarlayamayıp da Venüs'e gönderiyorum diyene kadar Jüpiter'e gönderirse ne olacak? Yani rotayı nasıl tutturacak? Rotayı nasıl tutturacaksın? Bu da büyük başlı başına bir sorun, başlı başına bir problem olarak karşımızda duruyor. Şimdi o da gidemez. Diyelim ki müminlerden vazgeçtik de mümineleri göndereceğiz. Diyelim ki sizin bir akıllı bir mümine bacınız var. Sibel, Sibelciğim. Diyelim ki Sibel'i gönderdin. Sibel'i gönderdin ama oraya kime çift alacaklar? Hangi arkadaşını söyleyecek? Sibel'i gönderdin, kocasını da göndermen lazım. Sibel'in çünkü düşüncesi farklı. Sibel ibadeti başka şekilde görüyor. Yani seksi ibadet gören bir mümine. Orada kimle seks yapacak? Diyelim ki uzaylıları buldu. Uzaylılar ona göre mi?
Hadi uzaylılar mümineyi istediler. Mümine uzaylıları isteyecek mi? Ya da <laughs> fark tersi olabilir. Mümine uzaylılara razı geldi. O her şeye razı gelir de uzaylılar mümineyi isteyecek mi bakalım? <laughs> Şimdi burada korkunç bir durum var. Ya Recep Bey, çok korkunç bir durum var. İşin içinden çıkamıyoruz. Gözünü seveyim. Düşünüyorum sabahtan beri. Yok, olmuyor. Yani uzaya gitme vasıfları olan derken neyi? Ne? Kim? Kimi kastediyorsunuz? Bu herhalde bizim gibi illetler zilletler değil. Bir de şöyle bir soru daha var. Hemen bitireceğim. Uzatmayacağım bugün. Recep Bey, gözünü seveyim. Acaba hani bir kişi değil de şöyle birkaç milyon kişi götürme şansınız varsa bizler de yardım ederim. 10'ar lira, 5'er lira bizler de bir IBAN numarası hatta oraya göndertelim. Birkaç milyonunu götürseniz, bir daha görüşmesek, bir daha gelmeseler hem Türkiye hem Türkiye'nin bulunduğu Orta Doğu coğrafyası bir böyle rahatlasa, bu dünyadan toplayıp da Türkiye'ye doldurduğun tarikatları, cemaatleri, cübbüllümecileri, cübbüllü tarikatını, dümbüllü cemaatini, bunları alsanız da götürseniz, siz de gitseniz onlarla beraber, hazır onlar gitmişken, tarikatları da cemaatleri da alıp gitseniz mesela yanınıza, nasıl olur? Siz gidin bak, en ideali mesela Recep sensin Recep Bey. En ideali sensin. Vallahi billahi düşündüm. Ya, galaksi lideri değil misin? Dünya lideri. Dünya küçük geliyor bak. Önce belediyeye gittim. Belediye küçük geldi. Büyükşehir Belediyesi'ne. Orası küçük geldi. Başbakanlığa. Orası küçük geldi. Son bakanlığa. Orası küçük geldi. Makam bitti. Dünyada makam bitti. Uzaya da vallahi billahi samimi söylüyorum. Uzaya şimdi aday aramaya gerek yok. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, şimdi ben adayı buldum. Her türlü vasfı var. Uzaya gitme vasfı da var. Siz. Sizden başkası uzaya giderse ayıp olur. Asrın lideri dururken, galaksi lideri dururken uzaya başka biri giderse gerçekten ayıp olur. Bu fikri de ben veriyorum, patentini istemiyorum. Bak bedava, bedava. Lütfen siz gidin. Adam aramaya gerek yok. Vallahi diyorum ya. Adam aramaya gerek yok. Zaten ya Türkiye uçuyor. Başka birinin uzay mekiği gemisi yapmasına da gerek yok. Zaten sizin bir tarikat şeyhiniz var ya, elini öpüyorsunuz, ayağını öpüyorsunuz. Hani Challenger'ı düşürdü ya.
Yani bir duayla vidayı gevşetip Challenger'ı düşüren muhteşem bu nur yüzlü hoca, birkaç hoca birleşip dua ederlerse yemin ediyorum var ya, uzay mekiğinin kralını yaparlar ya. Vallahi diyorum. Onun için sizi uzayda görmek istiyoruz. Bundan sonraki makam uzaydır. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, değerli hemşerim, bundan sonraki konuşmanızı eğer mümkünse uzaydan yapın. Diyor boşuna. Uzaya hem kim gelecek de darbe yapacak? Uzayda deniz var mı bir kere? Yok. Amiraller gelme bile gelemez. Böylelikle korkularını da yenmiş olursun. Darbe korkusuyla da yaşamamış olursun. Canım hemşerim benim. Git uzaya. Bitti, kurtul. Git uzaya kurtul. Darbe yok, bir şey yok, FETÖ yok, cemaat yok, 15 Temmuz yok, 14 Temmuz yok. Ya harika, süper, süper. Emine'yi de al git, Bilal'ı da al git. Vallahi bak, hem bizi hem kendini sevindir. Orada sana bir saray yapacağız. Yemin ediyorum var ya, çok güzel bir saray. Vallahi parayı da al git. <laughs> Çaldığın paraları da al git. Yemin ediyorum ya. Hayır, ananı da al git diyeceğim ama rahmetli oldu. Onu gelemesin. Ona sen gideceksin inşallah. <laughs> İnşallah yakın zamanda sen gideceksin onun yanına. Özlediğini biliyoruz. Çok sevdiğini de biliyoruz. O yüzden diyoruz. Çok yakın zamanda inşallah Allah en sevdiğin annene kavuştursun. İnşallah. Dua ediyorum. Bak bunu da yanlış anlamazsınız herhalde. Şimdi kaç dakika oldu bilmiyorum ama 20 dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Değerli gönüldaşlar. Ben geçen yaptığım konuşmayı Atatürkçü kardeşleri de eleştiriyorlar. Göya Cumhuriyetçi kardeşleri de eleştiriyorlar. Diyorlar ki puşt niye diyorsun? Puşt hakarettir. Vatan haini niye diyorsun? Hain hakarettir. Bakın. Putu bilirsiniz değil mi? Put. Put. Put böyle yapıyorsun helvadan melvadan put. Eskiden yapıp taptıkları şey put. Buna put diyorsun değil mi? Put. Hırsız. Adam çalıyor. Hırsızdan ne diyorsun? Ne diyeceksin? Hırsızı anlatmak istiyorsun. Kısa yolda. Ne diyeceksin? Adı hırsızdır değil mi? Dolandırıcıyı anlatırken ne diyorsun? Dolandırıcı demiyor musun? Dolandırıcı. Dolandırıcılık yapan kişiyi anlatırken ne diyorsun? Dolandırıcı diyorsun. Başka bir isim, soy isim, başka bir niteleme şeyi arıyor musun? Hayır. Değil mi? Şimdi bir şey soruyorum bak. Bak. Kardeşim. Puşt nedir? Küfür müdür puşt? Bak. Kardeşine puşluk eden. Puşluk arkasında, kardeşini arkasından vuran. Yani birini arkasından vuran.
Arkadan vurma eylemine girene puş diyoruz. Ya Türkçe açıklaması bunun bu ya. Arkadan vuran, yani insanı sırtından vuran puştur. Puşluk diyoruz ona, puşluk. Puşluk yapana puş deniyor. Şimdi size soruyorum. Bu ülkeyi kuran ve böyle güzel bir ülke, böyle güzel özgürlükler teslim eden, emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, Atatürk'ün arkasından, Atatürk'ün anısına hakaret eden, aşağılayıcı küfürler eden, aşağılayıcı yayınlar yapan, yaptıran puş değil mi? Puşluk yapmıyor mu? Ha? Çanakkale kahramanlarına, Dumlupınar'ın kahramanlarına, Sakarya'nın kahramanlarına puşluk yapanlar puş değil mi? Soruyorum. Kendisine makam, mevki, milyonlarca dolar para, mülk, zenginlik, itibar veren, Türk milletini sırtından vuran, Türk milletinin egemenlik haklarını bir başka ulusa peşkeş çekmek isteyen kişi puş değil mi? Ha? Puşluk yapmıyor mu kendi milleti? Puştur. Onu neyle anlatacağım? Puşlukçu değil mi? Puşluk. Puş işte puş. Bu puş değil mi? Puş. Bu puştur. Peki. Vatan topraklarını, yurdun topraklarını başkasına peşkeş çeken, yurdun topraklarından bir mermi almadan geri çekilen, vatanı başkasına satan hain değil mi? Vatan haini değil mi? Hain. Şimdi bir dakika. Bu puşlara, vatanına, milletine puşluk yapan puşlara tapanlar puşperest değil mi? Puta tapan putperest. Puşta tapan puşperest olmuyor mu kardeş? Ha? Soru soruyorum ya. Puşta tapan puşperest olmuyor mu? Bu kadar basit ya. Puşperest. Biz de bunu söylüyoruz. Vatanını satana, vatanına ihanet edene vatan haini denmez mi? Vatan haini denir. Nokta. Bunda alınacak ne? Hakaret bunun neresinde? Hırsıza hırsız demek hakaret değildir. Yosmaya yosma demek hakaret değildir. Kaşara kaşar demek hakaret değildir ya. Kaşar peynirdir zaten ya. Kaşar niye hakaret olsun abi? Peynir. Bir de mümkünse. Bak, biraz akıllı, biraz akıllı olun ya. Biraz akıllı olun ya. Ha?
Bakın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeline put diyen puşlara puş demek bile puşta hakarettir. Tamam. Ve o Gazi Mustafa Kemal'in anısına saygı duyan insanlara, o lidere, o kahramana hürmet besleyen insanlara, putperest diyen puştperestlere de ne desen azdır. Puştperest demek o insanlara övgüdür be. Puştperestsiniz, puşta taban puştperestlersiniz, evet. Vatanını satan, 3 kuruşa vatanını satan, vatanına ihanet eden vatan hainlerisiniz. Evet. Sözümün de arkasındayım. Hakaret etmiyorum. Sizin eyleminize uygun nitelendirmeyi yapıyorum ve sizi anlatıyorum. Bu kadar basit. Hepiniz hoş ve esen kalın. Mutlu mutlu yarınlar diliyorum değerli gönüldaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu vesileyle de cevabı da vermiş oldum. Recep Bey, bundan sonra inşallah konuşmanızı şeyde, uzayda. Emine'yi de alın, Bilal'ı da uzaya. <laughs> Hadi. Hayır.